Evet Sayın Başkanım, kadın kollarımız neler yapıyor AK Parti içerisinde belli bir değişim var. Son zamanlarda da milletvekili seçimleriyle ilgili değişik söylemler var ama AK Parti her zaman seçimlere hazır. Bu sloganla beraber çalıştık. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. AK Parti seçimden seçime sahada olan bir parti değil. Evet, hareket kabiliyeti olan, her daim sahada olan bir parti. Özellikle kadın kolları olarak bizim rutin ziyaretlerimiz olsun, üye çalışmalarımız olsun, hasta ziyaretlerimiz olsun, cenazeler olsun. Yani rutin yaptığımız, vatandaşa dokunduğumuz, gönüllere dokunmak dediği Cumhurbaşkanımızın yaptığımız bu çalışmalar zaten seçime odaklı değil. Gönüllere odaklı, millete odaklı bir çalışma. Yani Cumhurbaşkanımızın millete hizmetkar olmaya geldik dediği bu çalışmayı biz yerellerde indirdiğimizde teşkilatları kadın kolları olarak bunu Cumhurbaşkanımızın temsilcisi olarak yapıyoruz zaten. Evet, ilk başta söylediğiniz gibi 2023 seçimleri yaklaştıkça o çalışma temposu biraz daha siyaset arenası biraz evrim geçiriyor, daha farklı boyut kazanıyor ama biz normal çalışmalarımızın haricinde çok değişen bir şey olmadı. Vatandaşlarımıza devam ediyoruz ziyaretlerimize. Milletimize, seçmenimize, her bir insan odaklı, kadın odaklı, özellikle kadın siyasetimizde biz kadın kitlemize hitap ediyoruz kadın kolları olarak. Dolayısıyla yani bizde çok bir şey değişmedi, devam ediyor. Ama sorular değişti bizde. Daha önce gittiğimizde o muhatap olduğumuz, dokunmaya çalıştığımız kitle sorusu şu an işte biraz önce söylediğiniz seçimle odaklı, seçime yansıyan bir farklı sorular gelebiliyor. Onun haricinde değişen bir şey yok. Biz rutin çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ben olaya vekillik olarak değil de bugünkü geldiğim noktada da ilk siyaseten biz ilk başladığımızda mahallede temsilcilikle başladık bu işe. 20 yıl öncesinden bir 10-15 yıl öncesinde yavaş yavaş sorumluluk biraz daha böyle görev talip olmaktan ziyade verilen görevi layıkıyla yapabilecek sorumluluğa hazır olduğunuzu hissetme. Yani biraz böyle yaklaşmak lazım diye düşünüyorum ben kendi açımdan. Dolayısıyla yapabilecek teklifler her geldiğinde ben üzerimde bir yük hissediyorum. İl başkanlığı teklifinde de, ilçe kadın kolları başkanlığı teklifinde de bu hep böyle olmuştu. Şu an layık görülüp böyle bir teklif yapıldığı zaman ben elbette ki onur duyup gurur duyuyorum ama bunun yanında da onun sorumluluğu üstüme bir yük biniyor. Yapabilir miyim? Hakkıyla yapabilmek kaygısı taşıyorum. Teklif geldiğinde büyüklerimiz tabii ki böyle bir şeyde görevler istenmez, verilir. Verilirse en güzelini yapmaya gayret ederim ama benim böyle bir şu anda tasarrufum yok. <laughs>